I just feel like shooting something from time to time.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Layla kahramanın yeni kostümüyle oynayacağız.
Saniye sonra savaş alanına
Şöyle hemen bir bakalım. Oyun içerisinden yazılı sohbetimiz kapalı, harika. Bir girip deneyelim dedik. Kostümü oynayalım. Kostümü dedim bir göreyim. Gerçekten de güzel bir kostüme benziyor. Zaten şu an üç tane kostümü geldi. Franco, Layla ve e, Aldous kostümleri geldi. Aldous videosunu da yakında atacağım sizlere arkadaşlar. Merak etmeyin.
Bunu yapabiliriz.
Böyle çok isteyenler oluyor. Halledeceğiz, merak etmeyin. Hepsi bende. Çekeceğim. Yalnız Layla da bayağı vuruyordu. Onu hatırladım şimdi derken
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
bittin oğlum sen, bittin, gel gel.
Bir düşmanı katlettin.
Gel sen bittin. Kendine gel. İnfazlı mı girmiş o? İnfazlı girmiş. Yer mi? Yemez. Çakal.
Bunu yapabiliriz.
Biliyordum öyle bir şey yapacağını. İkinci de slow'u koyunca kafasına yamuldu. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Ha? Evet, e, Paquito. Paquito nereden çıktı lan Paquito?
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Öö. Sıfır can. Nasıl ama base atma? Öf.
Yapabiliriz.
Oğlum çok iyi base atması yok mu ya? Yukarıda sayfaların geçişi beni benden aldı. Gerçekten çok iyiydi. Takım olarak biraz tuhafız ama rakip de o kadar da şey değil.
Katledildi.
Eudora falan takılıyoruz yani.
Katledildi.
Nata da gitti. Çok iyi. Gel buraya bebeğim. Görüşü var bak bunun.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Öldü bu. Easy.
Katlettin.
Tamam. Mis gibi kame pilav oldu arkadaşlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Harbiden Layla da çok zevkli bir karakter ya. Oynayışı. Al bakayım onu aslan. Şimdi e, ne çıkıyorum? İyi, güzel bir build'i var. Kötü değil. Belki oyunun sonlarına doğru Nata bizi darlamazsa babaannesini kaçırırız.
Bunu yapabiliriz.
Kostüm efektlerini de beğendim. Güzel efektlere sahip arkadaşlar. Şu ikinci yeteneği falan bayağı eğlenceli. Bir de intikam atmaya mı çalıştı onu, ne oldu? Paquito'da şey var. İki intikam varmış takımda.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Ben de diyorum o adam.
Sahne parlasın.
Hadi be, son anda cana bak, cana bak.
Eve
Son anda adam bizi dövdü aga. Ne kadar vurmuş? iki bin dokuz yüz. İyi, oyun uzarsa daha fazla vururuz o adama.
Katledildi. Bunu yapabiliriz.
Gerçi bizde de vurdu. Gel lan buraya. Ben buna niye Paquito diyorum?
Takım arkadaşın katledildi.
Yani bu videoyu çekmeden önce Paquito'ya biraz oynadım. Test sunucusuna girip herhalde oradan aklıma takıldı. Sürekli Paquito diyesim geliyor. Brody. Siz oradan şey yapın işte, anlayın arkadaşlar. Gel buraya gel. Gel, az önce sen beni mi kestin? Gel.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Gel. Oo, babaannesine uçan tekme attım, gank atıyor.
Bunu yapabiliriz.
Çıkmayacağım, buradayım bak. Kağıdım var, aranıyor. Evet, tam köşede. Tam o köşedeydi.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Şimdi bu köşeye geçti. <laughs> Tam köşelere vuruyorum, adam artık isyankar oluyor. Oo, Nata da geldi. Ha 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 tamam ha ha. Kestiniz bak bak bak.
Sahne parlasın.
Melih kesiyorsun şu an Melih. Melih kestin şu an Melih. <laughs>
Katil.
Çık oradan. Nata çık oradan. Nata orada yokmuş, gitmiş Nata. Ulan oğlum gank atacaksınız da bu kadar belli etmeyin bari ya. Hani babaannem görse o bile anlardı yani öyle kule altı dalacağınızı. He, oldu. Nata da gelecek. Benedetta da gelecek. Kule altı gireceğinizi zannetmeyeceğim. Vay anasını be. Nata nerede? Hayatı kaymış Nata'nın.
Benim gibi muhteşem olana kadar
Devam. Ananı avradını Al Aldous mu var orada? Aha bana gelmiyor. Rakipte Aldous varmış arkadaşlar. Niye söylemiyorsunuz?
Bunu yapabiliriz.
Yavaş vur lan. Yavaş vur. Babaannenin emçüklerim ha. Aha. Git lan.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et. Sahne parlasın.
Lan git lan buradan.
Baba.
Brody çok pis dövüyorsun kardeşim.
Dön.
Wait.
Orada değil lan adam. Nereye attın? Oğlum seninle çok pis kapışacağız. Bekle sen. Sadece level atlayacağım. Al onu artık onu. Al artık onu. Kör oldum.
Yapabiliriz.
O değil de asist yapıyor, alıyor. Asist yapıyor, alıyor. İkisi de tilt, tilt ediyor resmen. Efsane ya, çok güzel. La adamı nereye gönderdin? Öldü bu arada. Geçmiş olsun. Burada seninle hesaplaşacağız kankam.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi benim bir
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
ee, bir saldırı hızı daha mı alsam diye düşünüyorum. Yavaş değil yapam. Biri var burada. Son anda sesini duydum.
Yapabiliriz.
Son anda aldım o sesi abi.
Bir kule yıktı.
Nata burada olabilir. Yok, yukarıdaymış.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Seninle hesaplaşacağız. Şu an sana agresif yapmıyorum dayı. Sağ tarafa girdiğini öğrenmiş olduk bu arada.
Kana susamış.
Hala çıkmadı. Bak sağda o. Şurada. Bak çakal. Yavrum.
Düşman katledildi.
Geri geri kaçma evladım.
Bunu yapabiliriz.
Yani ilk başlarda benden fazla vurabilirsin. Stun'ın dolmuş olabilir. Şuradan gelecek muhtemelen. Bakayım bir. Ya da şu yan tarafa da girebilir.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Ama girse görürdüm minyonlardan. Arkadaymış. Oo, Aldous gelir mi bana? Gelir mi? Oh man. No man. Oh man, no man.
Takımın bir kule yıktı.
Benedetta geldi. Aga niye bana oynuyorsunuz?
Sahne parlasın.
Öldü mü o? İnanılmaz.
Bunu yapabiliriz.
Kaçtı. Tamam, güzel güzel.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Gel gel.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Tabii yeltendi. Aldı boyunun ölçüsünü, ilerledi abi direkt.
Bunu yapabiliriz.
Nat Aha. Lan tam diyecektim, Nata bana gelir. <laughs> Adam nereden çıktı ya?
Buraya kadar.
Geliyor. Bana geliyor. Şuraya doğru bir ulti açayım ben. Nata'nın görünmezliği varsa abi or aradan çıksın. Easy.
Katlettin.
Aa, bu kim? Ya aga hedef ben miyim lan burada? Niye bana saldırıyorsunuz?
Eve geri dön.
Gelen geçen bana vuruyor ya. Oğlum günah keçisi miyim lan ben? Ayıp değil mi?
Takımın bir kule yıktı.
Bu beni çok üzdü. Ama yapacak bir şey yok.
Kuleniz yıkıldı.
Ee, ee kardeş gene öldün.
Yıktı.
Bak gene kaç kişinin arasına girdi. Ölecek orada.
Düşman katledildi.
Değdi mi? Ayıp değil mi beni öldürüyorsunuz arkadaşlar? Adamın iki de zaskmış.
Kaplumbağayı katletti. Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Oğlum acaba şey mi alsam ya?
Bunu yapabiliriz.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi Brody var. Brody biraz sıkıntı. Aa solda. Solda. Easy.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et. Sahne parlasın.
Şöyle bir ulti patlatayım. Sağ tarafta abi. Sağa girdi. Herhalde Layla'yız ya. Zayıf görüyorlar. Öldün. Yalnız rakip bizden güçlü ha. Rakip bizden baya baya güçlü.
Good game.
Höst. O nasıl bir hasar?
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Abi aşağıda tutabilir miyim onu ya? Aldous burada ama.
Bunu yapabiliriz. Sahne parlasın.
Nata'ya vurayım dediğim adamlar çöktü direkt üzerime ya. Minyonu keseyim de içeri giremesinler diye düşünüyordum. Yapıştırdı vurdu kafama gözüme. Her yerime vurdu. Oh öldü o. Easy. Kulemize kayıyorlardı ama olsundu. O kardeşim böyle piknik falan, böyle çay kahve ne bileyim meyve suyu getireyim. Güzel pusu. Nice. Alın vurun vurun.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Garibana vurun. Siz vurmamıştın garibana, bir de siz vurun. Alın size bitmeyen savaş. Lord'u keselim abi. Ben şu takımla takılacağım. Solaya gitmeyeceğim. Dövüyorlar. Şimdi abi bakayım. Alt lane'e gittikçe ölüyorum. Gittikçe ölüyorum abi. Yarınları yokmuş gibi bana saldırıyorlar. Bir düşmanın babaannesini kaçırdım bak, katletmedim. Ata geliyor. Javo beni koru Javo. Bak şuradan geliyor adam. Bak ha burada.
Bunu yapabiliriz.
La yavaş git oğlum, Nata vuracak kafama. Bu. Ey, buraya gel. Adam tam köşeden kesti gitti değil mi? Jav keser o seni be.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et. Bunu yapabiliriz. Sahne parlasın.
Güzel.
Katledildi.
Ös lan. Ne vurdun oğlum, sakin ol. Fiskeye basacaktım da Nata var diye basmak istemedim. Çok pis dövdüler. Gene tokatlandık. Olsun, sağlık olsun.
Attack the Lord.
Adamlar Lord'un babaannesini kaçırıyor. Acilen gitmem lazım.
Arkadaşın katledildi. Düşman lordu katletti. Düşman katledildi.
E gidim ey be. Ne brodiler var. Şimdi abi Nata nerededir? Aşağıda. Şunu Selena alsın. O Lord'u tutacağım.
Bunu yapabiliriz.
Geliyorum arkadaşlar. Eceliniz geliyor. Bekle beni Farhat. Abi Benedetta yelteniyorsa ben Nata'nın burada olduğunu düşünüyorum.
Sahne parlasın. Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Evet bak yakınlarda bir yerdeymiş çünkü.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti.
Geliyor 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 geliyor, dur dur dur. Ah be, niye gelmedi? Gelseydi var ya çok pis. Aha burada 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 burada.
Bunu yapabiliriz. Takım arkadaşın katledildi. Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Yavaş vur lan.
İkide iki attı. Kuleniz
Bu ne hasar yiğidim.
Buraya kadar.
Abi Mystic Dig'in de boşuna banlanmıyor yemin ediyorum ya. Bir vuruyor ama bir vuruyor. Abo.
Üst kuleniz saldırı altında.
Üst kule gidiyor, üst kule. Adam kaç K kasmış abi? on bir K parası var adamın. Hadi öldü bu. Geçmiş olsun. Buraya kadardı kardeşim. Ya bir kill al öl, kill al öl. Neyse zaten sıralı için girmemiştik. Kostüme bakmak için girdik. Kostüme puanım on üzerinden sekiz kanka. Beğendim kostümü. Özellikle base atma efektini beğendim. Şu an tabi geçici bir süre verildi.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Ama e, diğer iki kahraman gelince de hepsini alacağım abi. İnanılmaz güzel yani. Bence e, base atma efektleri arasında bir farklılık olmuş. Hoşuma gitti.
Gelin de babaannenizin suratına bir ulti atayım. Gel Aldous gel. Nata geliyor. Dur dur. Nata çık oradan. Çık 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 çık. Orada yokmuş, çaktırmayın. Şimdi bunları bulmak lazım abi. Sola gitmeye de korkuyorum.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Anasını satayım. Adamlar kasıldı. Bakayım. Kimse yok, devam ki.
Bunu yapabiliriz.
Ben de orada olduğunu düşündüm de orada kimse yok ya. Oraya gitmedi abi, o çakal oynuyor biraz. Öf.
Takım arkadaşın katledildi.
Heh, bak Eudora'yı avladı abi.
Toplan!
Solo olmayacaksınız. Solo olduğu zaman babaanne kaçırıyorlar. Solo olmayacaksınız.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Aşağıda adam. Bak burada lan adam. Ulan ben bile gördüm adamı be. Nasıl görmezsiniz arkadaş ya?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Vay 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 vay.
Lord yakında dirilecek.
Lord'un dirilmesine gerek yok. Hepimiz öldük. Aa dur, Eudora geliyor. Eudora Başkan Les.
Altında susamış.
Vur. O ne lan? <laughs> Şeye takıldı. <laughs> Oğlum kule gidiyor. Alo Süleymanlar.
İki de iki.
Alo üçte üç. Kule gitti. Çık tutun kuleyi. Abi Lord. Şöyle Lord'u işaret edeyim. On my way bro.
Well played.
Geliyorum, bekleyin.
Bunu yapabiliriz.
Yamyamlar nasıl saldırıyor oraya? Üü, fena. Üst kuleyi tut canım. Gelme buraya. Şurayı tut.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Bak oradan minyon geliyor.
Attack the Lord.
Saldır! Bunu yapabiliriz.
Aha Brody gitti. Yok, vazgeçti. Abi şu Lord'u alsaydık be.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Saldırısı daha mı alsaydık acaba? Bak adam kesiyor.
Ezip geçti.
Oğlum.
Bunu yapabilirim.
Ay beyvanı be.
Evet.
Millet nasıl vuruyor? Bizimkiler vurmuyor. Dellendim ha. Neyse aldık bu arada Lord'u.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bizim şey vuramıyor ya. Bizim Brody vuramıyor. Rakip Brody vuruyor. Bizimki vuramıyor. O olayı tam çözemedim. Yani adamda aslında iyi itemler de yok da.
Üstünüz saldırı altında.
Güzel.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Bekleyelim abi. Şuraya bir ulti patlatayım.
Sahne parlasın.
Of, ultinin güzelliği. Abi orayı görüyorum da.
Bunu yapabiliriz.
Ya bir doğa rüzgarı mı alsam? Al. Doğa rüzgarı alayım bir tane ya.
Düşman lordu katletti. Geri çekil. Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Doğa rüzgarımız olsun abi. Helal lan size. Dur dur.
Bunu yapabiliriz.
Abi bir arada olduğumuz zaman Nata giremez. Tutarız o lordu da. Oyun her türlü bizde, rahat olun. Çok deli öldük ama. Açılmayın lan.
Sahne parlasın.
Cana bak. Geliyor geliyor, lord geliyor.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Abi sağ solu doldur da adamlar gelemesin. Nata özellikle.
Bunu yapabiliriz. Sahne parlasın. Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Ulan Benedetta. Lan lan adamı adamı bırak.
Düşmanı katletti. Ölümde sak.
Ya oğlum dip dibe girmeyelim de adamı tutalım ikinci yetenekliğini.
Bunu yapabiliriz.
Bu niye bıraktı lan orayı? Aa, oha. Minyonlarım öldüm bro.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
İyi, orada kimse yokmuş en azından.
Bunu yapabiliriz.
Aha yedi yedi yedi.
Sahne parlasın.
Nice. Aha o da yedi. Gitme git.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Öldü abi o.
Bunu yapabiliriz. Sahne parlasın.
Çok güzel. Bitti.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Kim hayatta? Nata hayatta abi. Yan yana yan yana yan yana toplan. Oğlum gelsene buraya. Lan oğlum gitme gitme, toplan toplan.
Bunu yapabiliriz.
Ah. Beni yalnız bırakmasa midden devam edeceğiz adamla da beni yalnız bırakıyor. Şimdi gideceğim Nata tokatlayacak la, toplan. Ah bak adam burada bir yerde çıktı abi. Ne yapacağız şimdi?
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Bu kadar ya, bak beraber gezince nasıl zevkli oluyor.
Sahne parlasın.
Bu kadar ya.
Geri çekil.
La oğlum niye geri çekiliyorsun? Stunlardık.
Bunu yapabiliriz. Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Abi dur, şu an şu minyonlar daha önemli. Toplan abi buraya, bitirelim. Gelin abi hep birlikte bitirelim. Gelin gelin gelin. Aldous Maldous hikaye oğlum, gelin.
Bunu yapabiliriz.
Bitti o, öldü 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 öldü. Gel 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 toplan.
Good game.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Ata şurada.
Sahne parlasın.
Bitti bu ya. Gel.
Geri çekil.
Gel böyle. Gel böyle, gel gel gel.
Bunu yapabiliriz.
Gel böyle abi gel. Bak. Maçın seyrini değiştiriyoruz abi, gelin. Adam arkada yalnız. Bak şurada. Jav adam orada. Jav bak, Benedetta orada.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Öf.
Düşman katledildi.
Easy peasy peasy bro. Bak bitti maç.
Rakip katledildi.
Bu kadar ya, yan yana dip dibe baba.
Bunu yapabilirim.
De, taktik bunlar. Bilmiyorlar. Bak tek bir bir tane gariban bir Brodik baba. Bak. Bak Brodim'e adamın hayatı kaydı.
Benim gibi muhteşem devam et.
Bak. Bak mesela
Katledildi.
aslan parçasına.
Bunu yapabiliriz.
Bitti maç. Takım oyunu önemli. Takım oyunu. Adamdır ya. <laughs> Güzel, iyi çevirdik. Rakibin hero'ları üstünde ama abi toplu oynamak hayat kurtarıyor. İşte beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada kostüm de çok güzel. Alana hayırlı olsun. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.